Merhabalar. Bu videomuzda sizlere ZKSoftware tarafından geliştirilen UFace 5 yüz tanıma terminalinden bahsedeceğiz. UFace 5 yüz tanıma terminali KVKK uyumlu bir cihazdır. Genel Veri Koruma Yönetmeliği dikkate alınarak geliştirilen bu cihaz, kullanıcı veya kişilere ait herhangi bir biyometrik veri depolamamaktadır. Bu sayede de müşterilerimize üst düzey veri güvenliği sunmaktadır. Kutu içeriğinden ve cihazın çalışma prensibinden kısaca bahsedecek olursak, kutumuzun içerisinde cihazımız, hemen alt kısmında cihazımızın montaj şeması, hemen altında montaj plaketimiz ve cihazla güç kaynağı ve haberleşme bağlantılarını yapacağımız konnektör kablomuz çıkmaktadır. Hemen yan tarafında da cihazın çalışması için 12 volt 2 amperlik güç kaynağımız bulunmaktadır. Onun da hemen içerisindeki kutusunda dübellerimiz, vidalarımız ve montaj alyanımız bulunmaktadır. Kullanıcıların veya personellerin yüz verisini karta kaydedebilmek için ilk olarak bir adet 1 kilobaytlık MiFare karta ihtiyaç duyuyoruz. Bunu gerçekleştirebilmek için cihazın sağ alt köşesinde bulunan çark işaretine tıklıyoruz ve default'ta 1 olan menü şifresini girerek ana menüye giriş sağlıyoruz. Akabinde kullanıcı yönetimine girerek sağ üst köşedeki artı butonuna tıklıyoruz ve kullanıcı ID bölümünden kullanıcımızın ID numarasını giriyoruz. Ardından artı butonuna tıklayarak karta kaydedeceğimiz yüz verisini cihaza okutuyoruz. Daha sonrasında en altta bulunan Write Card butonuna tıklayarak okutmuş olduğumuz yüz verisini karta kaydetme işlemi gerçekleştiriyoruz.
Kayıtlı.
İşlemi sonlandırdıktan sonra tekrardan cihazın menüsüne giriş sağlayarak sağ alt köşede bulunan kart ekleme kısmından her kartın içerisinde bulunan ve hiçbir kartla eşleşmeyen kart numarasını cihaza kayıt etme işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu cihaza kaydedebileceğimiz kart numarası sayısı, yani cihazın kart kayıt kapasitesi 50.000'dir.
Kayıtlı.
Bu işlemi de sonlandırdıktan sonra Cihazın menüsünden çıkıyoruz. Şu an cihaza yüzümü okutma işlemi gerçekleştiriyorum. Fakat yüzümün kayıtlı olduğu kartı okutmadığım için cihazım hiçbir tepki vermiyor. Ardından kayıtlı olan kartımı okutarak kartımın içerisindeki yüz verisiyle okuttuğum yüz verisini eşleştirip bana geçiş sağlıyor.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.